Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P W M üretip üretmiş olduğum P W M'i de gözle görebilmemiz için küçük bir servo motor süreceğim. P W M Pulse Width Modulation yani sinyal genişlik modülasyonu olup üretilen sinyallerin genişliğini denetleyerek servo motorun açısını, hızını belirleyeceğimiz bir kare dalga. Ekranda görüldüğü üzere yüzde yirmi beş, elli, yetmiş beş oranlarında kare dalganın sadece genişliğini değiştirilerek servo motoru denetleyeceğiz. Dikkat edilecek olan husus yüksekliği değil, sadece genişliği değişiyor. Kullanacağımız servo motor S G doksan R C mini servo motor. Ufakça bir iç yapısından bahsetmek istersek bir adet potansiyometre var motorun konumunu algılayabilmemiz için. Bir de D C motorumuz var. D C motor sürmek için sürücü ve dişli sistem var. Hadi şimdi gelin yazılımımıza bir bakalım. Evet, şimdi yazılımımızın ekranı olan CubeIDE programına girdik. Buradan S Y S kısmına geldiğimizde debug kısmını serial wire'ını seçiyoruz. Daha sonra timers'a gelip Tim bir kısmından Channel bir ve Channel ikiyi P W M Generation Channel olarak aktif ettik. Aşağı kısımda Prescaler yani frekans sayıcı kısmına frekansım elli hertz'e denk gelecek şekilde hesaplayıp ayarladım. Clock Configuration kısmına geldiğimizde frekanslarımızı ekranda görüldüğü gibi ayarladık. yetmiş iki hertz'te şu an V H S kısmı seçili. Burada da clock kısmı seçili. Main C kısmında kodlarımıza bir bakalım. doksan dokuz ve yüzüncü satırda HALTIM P W M Start kısmında P W M'imizin başlatma kodudur bunlar. P W M'imizi başlatıyoruz. Sonra aşağıda while kısmına gelip P W M doluluk oranını ayarlıyoruz. HALTIM Set Compare kısmında. Daha sonra bir virgül yetmiş beş bu tarz oranlar verdiğim kodlarım e, P W M'imizin genliğini ayarlıyor. Yani motorumuzun dönme derecesini ayarlıyor. Delay kısımları ne kadar süre bekleyecek? Döndükten sonra bir bekleme, sonra tekrar dönme arasındaki süreyi belirlediğimiz kısım olacak. Şimdi devremizi kurup P W M'in nasıl çıkış gösterdiğini motorla beraber gözlemleyelim. Devremizi kurup onu da görelim.
Evet arkadaşlar, devremizi kurduk.
R C servonun da kısaca içini göstereyim. Bunlar sürücü devremiz, potansiyometre ve küçük D C motor. Kablomuz burada da bağladığımız üzere sarı P W M'in gitti, P W M sinyalinin gitti. Bizim ayarladığımız P W M'in sürücüye iletildiği kablo. Kahverengi G N D eksi, kırmızı beş volt. İç yapısını gö-, gördünüz. Dişli sistemi de bu. Şu an çalışmış halini göstereyim size. yüz seksen derece ayarladık motorumuzu. Yani P W M sinyalimiz yüz seksen derecede çalışacak şekilde. Dişlilerin de döndüğünü görebilirsiniz. Şimdi de P W M sinyalimizi S G doksanı doksan derece çevirebilecek şekilde ayarladık. Gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi P W M sinyali bu şekilde çıkışlar veriyor.